Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray'ın en sevdiğim formaları ve en sevmediğim formaları puanlıyoruz. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim. beş tane sevmediğim forma, beş tane de sevdiğim formayı puanlayacağız. İlk sevmediğim forma bu. Bence kötü bir forma. Yani kız yani kız forması gibi. Bence bu kızlara yapılsaydı daha iyi olurdu. Bunun yerine başka şeyler yapabilselerdi daha iyi olurdu bence. Bu ikinci formamız. Ben mor renkli formaları çok severim. Ama bu morla beyazın gitmesi kötü olmuş. Bu bence on üstünden üç. Birinci de on üstünden bir. Yani çok kötü bir forma olmuş yani. Bunun yerine daha iyi formalar yapardım ben. Yani Nike daha iyi yap. Şimdi forma eskileri an yani fos, forma eskileri anlatmaya çalışıyor. Ama iyi anlatamamış Galatasaray'ın içinde. Kötü bir forma bence. Ben bunu on üstünden iki ya da üç veririm. Kötü bir forma çünkü. Allah razı olsun, bu formayı kim tasarlamış yani. Bu inen serit ne, ben onu anlamadım. Çok saçma bir forma bence. Yani bunu tasarlayan bir daha forma tasarlamasın. Çok kötü forma bence ya. O inen serit ne? Çok kötü. Yani konuşamıyorum şu an. Bu formayı görünce konuşamadım. Yani mavi ne alaka? Fenerbahçe'nin rengi bir. Galatasaray'ın bir alakası yok. İki, çok kötü bir forma. Yani yapan bir daha Galatasaray forması yapmasın. Kötü formalar bitti. O mavi formaya on üstünden bir veririm. Şimdi iyi formalara geçelim. Şimdi çok güzel bir forma. Üstünde aslan var. Bence çok iyi bir forma. on üstünden sekiz. İyi bir forma bence. Avrupa'ya kazandık zaten bu formayla. Zaten on üstünden on hak eder bu forma yani. N S N Enfes. Bal döküyorlar. Öyle bir forma ki çok güzel forma. Yani acayip güzel bir forma. Bence on üstünden dokuz. Puanı nereden kırdım söyleyeyim mi? Bir dakika, unuttum. Icardi düşünüyor. He, şeyden. Çok forma gibi değil. Tişört gibi, ondan dolayı.
Bence çok güzel bir forma. Yani bu forma parçalı da bize göre. Zaten kolları da parçalı. Çok güzel bir forma bence. Yani bu on üstünden dokuz buçuk hak eder. dokuz buçuk hak eder. Dünyanın en iyi formalarından biri bence. Yani zaten şey gördüğünüz gibi şimdi Metin Oktay'ımızın yüzü yokken de bakın. Yani sponsorsuz sade parçalı bir forma. Bence on üstünden kaç söyleyeyim mi? Bence yüz. Arkadaşlar görüşürüz. Sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi bundan sonraki bölümde Trabzon'u yapacağız. Sonra Beşiktaş yapacağız. Sonra Fener'i yapacağız. İnşallah başka zaman görüşürüz yine. Görüşürüz.